Merhaba arkadaşlar, yedinci sınıf dördüncü ünitenin konusu olan Allah'ın kulu ve elçisi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yine peygamberlik yönünü, insani yönünü tanıyacağız. Hazreti Muhammed de biz insanlardan, biz insanlar gibidir, beşerdir, ölümlüdür, acıkır, normal insanlar gibi hastalanır, yorulur, duygulanır. Ama peygamberlik yönü tabii ki diğer insanlardan ayrılıyor. Vahiy almıştır, son peygamberdir, Kur'an'ı açıklayıcıdır. Tüm insanlık için uyarıcı olarak göndermiş, gönderilmiştir Peygamber Efendimiz. Şimdi Hazreti P. Allah-u Teala peygamberleri neden insanlar içinden seçmiştir? İnsanları uyarıcı olarak göndermiştir. Şimdi e, Allah-u Teala bir insan değil de melek, e, bir meleği görevlendirip uyarıcı olarak insanları gönderseydi insanlar tabii kendi arasında e, sorular sormaya başlayacaktı, sorgulamaya başlayacaktı. Neden bize gönderilen, bize uyarıcı olan e, insan değil, değil de melek? Bu yüzden Allah-u Teala bir insan e, seçmiştir. Ama tabii ki dediğim gibi e, insani yönleri aynıdır, beşerdir, bizim gibi ölümlüdür, bizim gibi hatta normal insanlardan daha fazla imtihana tabi tutulmuştur. Mesela Peygamber Efendimiz beş çocuğunu hayattayken e, kaybetmiştir. İşte İslamiyet'i yayma sürecinde çok fazla şiddete, zulme, e, zulümle karşı karşıya kalmıştır. E, tabii biz insanlardan, normal insanlardan tabii ki ayrılan yönleri de vardı. Bu da Allah-u Teala'nın hikmetiyle olan şeylerdi. Mesela insanları İslamiyet'e davet etmek için gösterdiği mucizeler, işte Cebrail Aleyhisselam'la e, birebir görüp ondan vahiy alması, işte Peygamber Efendimizin miraca yükselip Allah-u Teala'yla karşılıklı işte konuşması. E, tabii bunları te, İslamiyet'i insanlar tebliğ ederken de çok fazla dediğim gibi zulüm ve şiddet görmüştür. Ama Peygamber Efendimiz biliyorsunuz ki bir yönü de kararlı olması, kararlı olması hiçbir şekilde e, davasından vazgeçmediğini gösteriyor. Sonuna kadar mücadele etmiştir Peygamber Efendimiz. Şimdi Peygamber Efendimiz, peygamberlerle ilgili bazı terimleri açıklayacağım size. Risalet ve nübüvvet. Risalet deyince biz ne anlam, bizim ne anlamamız gerekiyor? Risalet, peygamberlerin Allah'ın elçiliği görevini ifade eder. Yani Allah-u Teala birçok e, tabii ki peygamber vasfı, vasfıyla elçi olarak görevlendirmiştir ve insanlara Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarını, yani tevhid inancını insanlara e, yaymaya, inandırmaya, inanmaları için ellerinden geleni yapmışlardır. Bu da peygamberlerin e, risalet e, risalet kavramıyla açıklıyoruz. Nübüvvete gelelim. Nübüvvette Allah'tan haber getirdiklerini ifade eder. Yani Allah'tan nasıl haber getiriyorlar? Tabii ki Cebrail aleyhisselam aracılığıyla Allah-u Teala Cebrail aleyhisselamın Allah'tan aldığı haberleri ya da vahiyleri e, peygamberlere iletmeleri, peygamberlerin de insanlara bu aldığı haberleri açıklamalarıdır.
Şimdi peygamberler hem Resul olabilir hem Nebi. Şimdi bizim Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hem Resul'dür hem de Nebidir. Bu iki e, sıfatı da kendinde barındırıyor. Resul kendisine kitap verilen, yani Hazreti Musa, Hazreti Davud, Hazreti İsa, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlar Resul'dür. Çünkü bunlara direkt kitap indirilmiştir. Nebi nedir? Nebi önceki kitapları tebliğ eden. Yani kendisine kitap indirilmemiştir de mesela Hazreti İsa, Hazreti Musa ve Hazreti Davud'a gelen kitapları insanlara açıklamaya, işte tevhid inancına davet etmeye o kitaplardan yola çıkarak e, yapmaya çalışmışlardır. Bu da e, bunu da Nebi kavramıyla açıklıyoruz. Hatemül Enbiya ne demek? E, peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için kullanılan bir ifadedir. Yani e, Peygamber Efendimizle birlikte peygamberlerin, yani insanlara gönderilen peygamber, yani elçi e, son bulmuştur. Artık son peygamberimiz, son kitabımız, yani Peygamber Efendimiz'e gönderilen e, Kur'an-ı Kerim'le beraber hem kitabın indirilişi hem de peygamberlerin gönderilmesi son bulmuştur. İşte biz de bunu Hatemül Enbiya kavramıyla ifade ediyoruz. Bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.